Plastiklerin birbirine sürtünmesinden çıkan gıcırtı seslerine, yani bizim deyimimizle trim seslerine bir gerçekten ilaç. Böyle nasıl diyeyim? Benim sadece araçta şurada trim var. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şimdi bugün silikon spreyi inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi yani ilk sallamama göre bir etkisi oldu öyle kocaman bir çatlakta bile. Şimdi gelelim benim size bu videoyu çekme amacıma. Çekim yapıyorum, horoz beni buldu. Şuna bakar mısın? Bu nasıl horoz ya? Dalın üstünde geziyor, şeyde geziyor. Aferin aferin, iyi ötüyorsun, tamam. Ses deneme 1 2 3. Güzel. Bunda sesin geldiğini de gösteriyor. Şuradan bezi alayım. Hangisini alsak şu güzel. Ya da şu yumuşak olanı alalım. Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki videolarımda ses sıkıntısı vardı mikrofondan dolayı ama gimbal'la çekince buradan görüyormuşuz sesin gelip gelmediğini. O güzel oldu. Sorunsuz bir şekilde bu videomuzu çekeceğiz inşallah. Şimdi bugün silikon spreyi inceleyeceğiz. Aslında silikon spreyin neye yaradığını çoğunuz biliyorsunuzdur. Trim seslerini araçtaki kesmek için kullanılıyor. Özellikle eski arabalarda gerçekten çok etkili oluyor. Şimdi ben size farklı bir özelliğini göstereceğim. Yavaştan arabamıza doğru geçelim bezleri alıp. Instagram'dan takip edenler bilir. Güzel bir detailing yaptım arabaya. Şu an koltuklarını falan görüyorsunuz. 2-3 gün sürdü. Önce ondan ufacık sizi sıkmadan bahsedeyim. Arabayı sıfıra çevirdik yani. Yılı 2013 yaptık. Şöyle göstereyim. Koltuklar falan yok şu an. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şuralar falan. Halı flexler. Hep temizledim. Arka koltuğun şurası koltuğun bayağı kirlenmiş. Hiç açılmamış. Çünkü bunlar da koltuk şuradan açılıyor. Biraz sıkıntılı açılıyor. O yüzden oralar falan bayağı sıkıntılıydı. Oraları temizledim. Şöyle kapı içlerinden falan zaten anlaşılıyor. Sıfıra çevirdik. Bayağı bir emek harcadım yani. Ama güzel oldu. Şimdi bizim işimiz şununla. Koltukları da birazdan takacağım. Belki videoya ekleyebilirim.
Çok kişi sordu o buhar makinesini falan filan. Ama maalesef bu sefer videosunu çekmedik. Önceki videolarda Clio'ya detailing yaptığım videoda vardı. İsteyen arkadaşlar oradan bakabilirler. Şimdi gördüğünüz gibi ben bunu koltukları takmadan önce uygulayacağım ama neye uygulayacağım? Bunu konuşacağız. Şimdi normalde dediğim gibi bu şuralara uygulanıyor. Önce çalkalıyoruz. Çalkalıyoruz. Bu plastiklerin birbirine sürtünmesinden çıkan gıcırtı seslerine, yani bizim deyimimizle trim seslerine bir gerçekten ilaç. Böyle nasıl diyeyim? Benim sadece araçta şurada trim var. Bu da niye var? Şuradan dolayı, şuradan gördüğünüz gibi çatlamış. Bu çatlaklara da uygulayacağım. Orada göreceğiz. Ama şu aralara da mutlaka uygulamanızı öneririm. Şu şekilde sıkıyoruz. Şöyle tüm plastik parçaların birleşim yerine sıkıyoruz. Sonra hemen fazla gelen yerleri şu şekilde siliyoruz. Benim bir akrabamın Megane 2'si vardı. Ona bununla bakım yaptık. Gerçekten aşırı derecede sesi kesti o anda. Tabii süresi ne kadar gider? Yani büyük ihtimal 6-7 ay gidiyordur bu trim seslerinin kesilmesi duruyordur. Ayrıyeten şuralara bakın, fitillerin birleşme noktalarına. Bunu yağlama için kullanmamanız öneriliyor üzerinde ve torpidoyu parlatmak için kullanmamanız öneriliyor. Özellikle şuralar araçlarda en çok ses yapan yerler. Biraz dışına kaçırdık. Şimdi tek elimle çekim yapınca biraz sıkıntılı oluyor. Kokusu yok denecek kadar az. Öyle rahatsız edici bir koku değil. Şimdi şuraya uygulayayım, size sesi kesiyor mu onu göstereyim. Onun sonrasında benim keşfettiğim, yani mutlaka bunu uygulayanlar vardır ama gerçekten çok etkili olduğunu düşündüğüm bir mevzu var. Ondan bahsedeceğim. İçinde koltuğun vidaları var, onları çekelim. Buraya uyguladık. Şimdi şöyle bir içindeki vidaları alayım ben. Şöyle bir hareket ettirelim. Şimdi fazla gelen kısmı alalım bakalım. Yani buradaki çatlak bayağı büyük. Burada işe yarar mı? Sanmıyorum ama. Oo. Gördüğünüz gibi yani ilk sallamama göre bir etkisi oldu öyle kocaman bir çatlakta bile.
Yine de tabii burada biraz trim sesi var. Şimdi gelelim benim size bu videoyu çekme amacıma. Şimdi özellikle şu ön panjurlarda, şuralarda zamanla bir renk solması oluyor ve çoğu arkadaş buraları boyamak zorunda kalıyor. Buralarda bu parlatma meselesinde gerçekten çok etkili oluyor ve uzun süreli kalıcı oluyor. Ben bunu Clio'da deneyimledim. Efsane oluyordu. Biz şuraya uygulamıştık önceden. Oldu bir 2-3 ay oldu. Bayağı bir kar falan da yağdı. Bayağı da bir yıkandı araç. Ona rağmen bura öbür tarafa göre parlak. Şimdi birlikte uygulayacağız zaten. Buralarda sıkma yöntemimiz şu ucundaki şeyi çıkararak oldu. Şu uzun aparatı. Ayrıyeten paspaslarda da paspaslarınızı yeni gibi yapıyor. Benim paspaslar yıkamama rağmen soluk duruyor. Onlarda da uygulayacağız. Farkı göreceksiniz. Burada bu şekilde uyguluyoruz. Ucunu açıp şöyle sıkıyorum. Bunun herhangi bir plastiğe, özellikle tamponlara zararı olmuyor. Ama metal yüzeyleri yağlamak için falan kullanmıyoruz. Evet. Çok sıkmamıza gerek yok. Farkı görmek açısından diğer tarafa uygulamayacağım. Biraz beklesin, sonra silelim. Nereyi siliyoruz? Üzerini değil. Şöyle alttan, hani şuralara değmemesi için buraları siliyoruz. Diğer taraflar kalıyor. Şu nikelaj yerlerini silelim. Evet, parlaklığı gördüğünüz gibi bu şekilde kalıcı oluyor. En az bir hafta bu kadar parlak oluyor yani. Bu parlaklık geçmiyor. Daha sonrasında bu parlaklık biraz azalıyor tabii ama şuraya bakarsanız burayla şuranın farkı net bir şekilde ortadadır diye düşünüyorum. Güneşli havalarda çekim hiç iyi olmuyor. Ama şu an biraz fark belli oluyor zaten. Güneşli havalarda gerçekten çok kameranın da görüntüsünü bozuyor. Parlaklığı gördüğünüz gibi. Paspaslarda uygulayalım bir de. Paspaslarda da aynı şekilde. Onlar da zaten şey yapmamıza gerek yok. Bir şeyi silmemize falan gerek yok. Yine çalkalıyorum. Sprey boya gibi. Bu kadar yeterli. Böyle parlak ve ilk haline yaklaştırıyor. Parlatıyor. Bir de şuna bakın. Lekeler falan filan her şey belli oluyor yıkanmasına rağmen. Çünkü eskidi. Bir de bundaki parlaklığa bakın.
Herhangi bir zararı yok dediğim gibi. Önceden deneyimledim. Ona göre de videosunu çekeyim dedim. Şimdi bunu içerideki yerlerde de denemeye çalışacağım. İlk defa deneyeceğim ama bunu üzerinde zaten belirtiyor. Uyarı: metal metal yapıların yağlanması, torpido temizliği ve parlatma amaçlı kullanımı önerilmez diyor. Torpidoyu parlatmada bunu kullanmayalım. Çünkü torpidonun malzemesi biraz farklı bir malzeme. O yüzden de tavsiye edilmiyor ama dış aksamda herhangi bir zararını ben görmedim. Yine şuralarda gerçekten güneş bayağı açımızı bozuyor ama hani camla şurası bir gibi. Buradan güzel oldu. Şimdi buralarda da gerçekten çok etkili oluyor. Şöyle çok etrafa saçmayalım. Şu şekilde uyguluyorum. Şöyle alt tarafına da uygulayalım. Son halini zaten sizlere göstereceğim. Kuruduktan sonraki halini. Fazla kısımları alıyoruz. Biraz kuruduktan sonra da üstünden bezle geçelim. İç tarafta şuranın yüzeyine uygulayacağım. Çünkü burayı ne kadar yıkasam da yıkasam diyorum işte buharlı temizlikle temizlesem de buradaki lekeler gitmedi. Bir de bununla deneyeceğim. Yani bunu sıkıp kuruladığımızda buradaki lekeler gidecek mi? Rengin farkını görüyorsunuz. İşte dış yüzeyde de bu kadar, bundan daha fazla hatta fark ediyor ama maalesef güneşten dolayı sizlere pek yansıtamadım. Yani parlatma açısından bunu gözünüz kapalı alabilirsiniz. Yine burada şu yüzeyden de şuranın sürtünmesiyle bir trim sesi çıkıyor. O yüzden buralara da hep uyguluyorum. Hem parlaklık hem de trim sesi açısından. Sadece yağlama ve şu torpidonun yüzeyinde kullanmamanızı öneririm. Paspaslardaki farkı dışarıdan görüyorsunuz. Biri parıl parıl parlıyor. Diğeri normal bir şekilde. Silelim şöyle. Gerçekten istediğim gibi oldu. Yani bakar mısınız? Bir de öbür taraftan bakalım. Horoz. Çekim yapıyorum. Horoz beni buldu. Şuna bakar mısın? Bu nasıl horoz ya? Dalın üstünde geziyor. Şeyde geziyor. Aferin aferin. İyi ötüyorsun. Tamam.
Bizim horoz ama bildiğiniz kuş gibi. Şimdi burası parlatmadan önceki halimiz. Şurası ise parlattıktan sonraki halimiz. Hemen hızlıca geçeyim bu tarafa. Gerçekten kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama şu lekeler için özellikle çok faydalı oldu. Yani bunlar kir değil. Bilmiyorum, toz da değil. Silseniz çıkar çünkü ama silin, istediğinizi yapın. Bu lekeler orada kalıcı olmuş. Onlar için de gayet etkili oluyor. Evet, tüm yüzeyleri uyguladım. Sadece paspasları unuttum. Maalesef onlara da yetiştiremedim unuttuğum için. Biraz bol bol sıktım diğer taraflara. Bir 15-20 dakika geçti. Görüyorsunuz hiçbir değişme yok yüzeyde. Ve pırıl pırıl parlıyor. Hiç artık bırakmadan da sildim her tarafı. CLZ ile ilgili işte sıfırlıyoruz, bir şey yapıyoruz, yazılım falan da inşallah düşünüyorum. Instagram'dan detaylı olarak takip edebilirsiniz. Şuraları, her yeri parlattım. Ön tarafları işte panjuru kalıntı bırakmadan temizliyoruz. Bu torpido meselesinde de büyük ihtimalle güneşi burası doğrudan aldığı için şu şekilde özellikle yaz aylarında çok sıkıntı olacaktır. Çatlatacaktır vesaire. O yüzden torpidoda uygulamayın demiş. Ön tarafa da şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi gayet şuralar falan efsane derecede parladı. Burayı sonradan parlattım. Yine paspaslardaki farkı da net bir şekilde görüyorsunuzdur. Biri yeni alınmış, diğeri kullanılmış gibi duruyor. Bu şekilde.
Özellikle şu kısma uyguladım ama çok faydası olmadı. Neden? Çünkü asıl ses içeriden geliyor. Yani şunun içine iyice açıp buraları şey yapmanız lazım ama şu kısımlarda bayağı bir etkili oldu. Yine bakın kapının açılıp kapanmasında bayağı bir güzel oldu. Ve şu pedallar parlak parlak oldu. Hani size yaş gibi gelebilir. Yaş değil buralar. Kesinlikle kuru. Görüntüsü bu şekilde. Ben de zaten bu yüzden bu ürünü ikinci alışım. Büyük ihtimal paspaslar için de üçüncü kez alacağım. Çok memnunum bu üründen. Kesinlikle tavsiye ederim. 30 ile 50 arasında bir fiyatı var. İnternetten bulabilirsiniz. Hepsi de aynı üründür. Herhangi bir sponsorluk falan filan zaten söz konusu değil. Gördüğünüz gibi ben faydasını gördüğüm şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Gayet de etkili oluyor. Umarım video faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Buradan dikiz aynası sarkıyor. Onu da çünkü spreyledim. Ondan da biraz trim sesi geliyordu sonradan takıldığı için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.